İyi akşamlar arkadaşlar. Yine bir arkadaşımızın gönderdiği 10. sınıf fizik akım potansiyel sorusundan, elektrik devreleri konusundan bir sorumuz var. Sorumuz Aydin Yayınları 10. sınıf fizik soru bankası 18. test 1. soru arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Şekilde gösterilen dirençler ile K, L, M, N voltmetrelerin kullanılarak doğru akım devre parçası oluşturulmuştur. Devre parçasında K ve L voltmetreleri 20 voltu göstermektedir. Buna göre M1, M voltmetresi 40 volt değerini ölçer. 2, N voltmetresi 10 volt değerini ölçer. 3, P iletkeninin direnci 10 R'dir. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi biz önce K ve L'nin 20 voltu gösterdiğini yazalım arkadaşlar. Evet. K ve L 20 voltu gösteriyorsa arkadaşlar, buradan şuradaki akımı tespit edersek arkadaşlar, buradaki akım ana kol akımımız I eşittir nedir arkadaşlar? I eşittir V bölü R'den 20 bölü 2R'dir. Değil mi? Yani 10 bölü R olur arkadaşlar. Üst koldaki akımı tespit edersek arkadaşlar, üst koldaki akımı tespit edersek buna I1 diyelim. Evet, şuradakini I1, buradakini de I2 akımı diyelim. İkisi birlikte I eş akımı olsun. Bu az önce bulduğumuz eşdeğer akım, yani devrenin ana kol akımı. I1 neye eşittir arkadaşlar? Üstteki kol. Yine aynı şekilde V bölü R'den yaparsak 20 bölü 3R olur arkadaşlar. Dolayısıyla 20 bölü 2R ve 20 bölü 3R. I1 artı I2 eşittir I eş olduğuna göre. I1 değerini yerine yazalım. 20 bölü 3R artı I2 eşittir. I eşimiz kaçtı arkadaşlar? 20 bölü 2R'den. Buradan I2'yi yalnız bırakırsak 20 bölü 2R eksi 20 bölü 3R olur. Payda eşitlersek 3 ve 2 ile arkadaşlar ne olur? 60 bölü 3R eksi 40 bölü 3R şeklinde 6R şeklinde olur. Evet, buradan ne çıkar sonuç? 20 bölü 6R gibi bir ne var? Akım var. Bu akım alt koldaki akım arkadaşlar. 20 bölü 6R akımı. O zaman 20 bölü 6R akımı ise arkadaşlar, buradan N voltmetresinin gösterdiği değeri ne olması lazım arkadaşlar? V eşittir R çarpı I'den.
VN voltmetresi diyelim. Direncimiz kaç? 3R çarpı 20 bölü 6R dersek arkadaşlar. Buradan ne olur? Şu R'ler gider. Burada bölü 2 olur. Değil mi? 20'yi 2'ye bölersek 10 volt değerini buluruz arkadaşlar. Demek ki buradaki N voltmetresi 10 voltu gösteriyormuş arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan devam edersek arkadaşlar. Yine akımlara bakarsak akımların oranı dirençlerin oranı olacağına göre, yani şöyle diyelim. 3, 3, 6R direncimiz var üst kolda. 6R çarpı bu üst koldan geçen I1 akımımız, üst koldan geçen I1 akımımız 20 bölü 3R idi. 20 bölü 3R eşittir arkadaşlar. Alt koldan geçen 20 bölü 6R akımı çarpı R2 diyelim buna. Bu koldaki toplam eşdeğer direnç çarpımı. Bu iki kol birbirine paralel olduğu için potansiyelleri eşittir arkadaşlar. Burası üst kolun potansiyeli, burası ise alt kolun potansiyeli. Bunlar birbirine paralel olduğu için potansiyeller ne olması lazım? Eşit olması lazım. O zaman buradan işlemi yaparsak arkadaşlar 3 ile gitti 2, 40 eşittir 20 bölü 6R eşittir çarpı R2 dersek. Buradan R2 kaç çıkar? 20 ile 40'ı sadece 2 olur. Değil mi? O zaman R2 eşittir 12R şeklinde buluruz arkadaşlar. 12R. O zaman arkadaşlar burasının tamamı 12R ise burası 3R olduğuna göre P'miz de kaç? 9R olması gerekir arkadaşlar. 9R olması gerekir. Başka ne sorulmuş bize? N voltmetresinin 10 volt olduğunu bulduk. P voltmetresinin 10R olmadığını bulduk. M voltmetresi 40 volt. Yani şuradaki M voltmetresine bakacağız. P'ye bağlı olan. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? 9R direncimiz vardı. Çarpı 20 bölü 6R'lik akımımız vardı. Alt koldan geçen, P direncinden geçen. O zaman buradan işlem yaparsak arkadaşlar 3, 2, 10. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? 2 gider. 30 volt değerine ölçeriz M'den arkadaşlar. Burada ne demiş? 40 demiş. 40 da yanlış. Dolayısıyla yalnız 2 doğru olur cevap olarak. Yalnız 2, yani B seçeneği doğru olur arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.